Evet, herkese merhabalar. Biz yazlığa geldik. Şimdi size yazlığı gezdireceğim. Ya, çileğe bakar mısınız? Burada çok güzel meyve ağaçları var. Kiraz, kayısı, vişne, erik. İyi yaşa aşkım. Çok güzel. <laughs> Ya, kafama erik atıyor. Bakın çok güzel erik ağaçları var burada. Of, şuna bakın. Ne kadar çok. Aşkım şurada kocaman bir öbek var, gördün mü?
Doğru.
Şurada. Burada bir dut ağacımız var. Bu çok güzel. Günaydın. Şurada bir tane vişne ağacımız var. Of. Çok olmuş bu. Aşkım bu bayağı olmuş bu. İyidir abla, sen ne yapıyorsun? Ya burada da elma ağacımız var. Daha küçük büyüyecekler. Bunlar beyaz dut. Arka tarafta bir de siyah olanlar var. O da çok güzel. Ama tepelerde daha çok var. Elma.
Ceviz.
Ha, ceviz. Aşkım hiç yok ya ama. Nerede?
Tepelerde.
Ha evet. Bu da ceviz ağacı.
Şu yol çok güzel ya. Çok huzur verici. Ne kadar çok vişne ağacı var. Bu kadar yoktu. Yani buranın erikleri marketten aldıklarımızdan daha güzel. Sert ve ekşi. Ve bir sürü de erik ağacı var. Zeytin ağacı. Yine erik. Bayağı erik var.
Ya ben kocam da bir kere en büyüğünü yesin.
<laughs> Hep en büyüğünü ben alıyorum. Çok iyiymiş. Evet, burada da burada da siyah dutlardan var. Çok güzel. Hı. Bunu alabilir miyim acaba? Ay. Yerlere de çok dökülüyor. Herkes toplamıyor ki.
Şöyle göster.
Aha, bakın. Hı. Ay. Telefonum. Minnak elmalar. Aa, bu ne ya? Göstersene aşkım.
Olmamış ama ekşi elma güzel olur.
Yani ben çok küçük sevmiyorum ama. Yani sabah aç karnına çıksanız bile şöyle bir saat gezin. Eve tok dönüyorsunuz. Oradan elma, buradan kiraz, işte biraz erik derken. Ya şu sitenin sonunda da şu tarafta bir kayısı ağacı var. Mükemmel. Bir de ev sahipleri o kayısı ağacını o kadar koruyor ki. İstemiyor kimse alsın. Geçen yıl çok canım çekmişti, hamileydim.
İki tane mine koparmıştık. Bir kızdılar. Dedik yani hamile var. O zaman bir tane alın dediler. Diğerini bırakın dediler. <laughs> Haram ettiler bizi. Dedik yazıklar olsun be. İnsanlık ölmüş. Ya. O helal ettiği bir taneyi sadece yedim. Diğerini yemedik. Ne olur ne olmaz boğazımızda falan kalır. Burada da çok güzel çiçekler var. Ay, elma yine. Aa, şurada papatyaları çok seviyorum. Aa, burada çilek var herhalde.
Gel oğlum sen de gel.
Ay, evet. Ay, minnak çilek.
Hadi bakayım herkes mamasını yesin. Mochi sen de gel. Neredesin?
Bakın büyük papatyalar.
Ha, burada mısın? Gel. Hadi seni hayır.
Kocaman.
Orada senin. Gel. Bu senin. Bu senin.
Ben de bunları çok seviyorum. Günaydın.
Günaydın.
Coşmuş çiçekleriniz. Vallahi maşallah. Yine büyük papatyalar. Böyle saksılara bir şeyler ekenler var. İşte domatesli, biberli. Çilek. Çilek çok eken var. Şunlar biber.
Biber.
Yine biber. Ha, burada bir tane küçük bahçe var. Domates, biber. Oh.
Malum.
Bu çok iyiymiş. Aşkım.
Hı.
Gösterebilir misin? <gasps> Çok güzel. Çok güzeller. Bu bayağı olmuş. Burada da asmalar var. Çok güzel oluyor buranın asması. Şu çiçeğin renginin güzelliğine bakar mısınız? Hmm. Ne kadar canlı.
Bu dereotu mu lan?
Kim?
Şu.
Galiba.
Ne mi? Üzümler. Kokulu çilek mi?
Evet.
Ay, çok güzel. Kim? Eline bakayım. Ne kadar topladın?
Ama şey bunlar. Bunları ekmek için, şunları yemek için.
Hmm.
Anladın mı? Dolanmayın ha. Görmem.
Evet, şimdi şöyle küçük bir bahçemiz var. Köşede. Burayı buduyoruz. Ve domates, biber, çilek, birkaç tane bir şey ekeceğiz. İşte bize de oyalanmak olacak bakalım.